Evet arkadaşlar, merhaba. Adım İrem. Şimdi kargolarım geldi. Size de gelen kitaplarımı göstermek istiyorum. Bugün belki bunları çözmeye başlayabilirim. Şimdi size kitaplarımı göstereyim. Bir tane sayısal mantık kitabı aldım. Bu şekilde içine bakalım. Hmm, içi de gayet güzel. Ben tamamı çözümlü olmasına çok önem veriyorum. Çünkü öyle daha kolay bitirebiliyorum kitabı ve çözümlü olduğunda hem yine kendim uğraşıyorum ama çözümüne bakmak çok kolay oluyor hemen. O yüzden bir tane sayısal mantık aldım yedi içinden. Ondan sonra tabii ki İlyas Hoca'nın video ders notlarını aldım. Ee, İlyas Hoca'dan konuları bitirmeyi düşünüyorum. Ee, Mehmet Bilge Yıldız'dan bitirdikten sonra. O yüzden bir tane böyle ders video notları olursa benim için daha iyi olacağını düşündüm. O yüzden bir tane ders video notu aldım. Ve yanında soru bankasını da aldım. Bu soru bankası. Bunu da tamam çözümlü. Yine birlikte götürürüm. Çözerim diye düşündüm. Bu şekilde. İçini çok beğendim. Gayet güzel. Onun dışında bunlar set şeklindeydi. Ben direkt Yargı'nın kendi sitesinden aldım. Bunlar burada yirmi iki tane deneme. Denemesi gayet güzel duruyor. Deneme çözmeye daha başlar mıyım bilmiyorum. Ama eğer başlayacak olursam bundan çözerek baş. Evet, e, söylediğim gibi deneme çözecek olursam eğer ilk denemelerimi buradan çözmeye başlayabilirim. Branş denememi. Çok beğendim, gayet güzel. Bunun da tamam çözümlü olması benim için çok önemli. Onun dışında bir tane de problemler kitabı aldım. Bu kitabı tek tek problem çeşitlerine bölmüş. Çok güzel. Günlük problem limitimi de buradan doldurmayı düşünüyorum. Gayet güzel. Hatta kısa konu anlatım özetleri de var. Bakayım tekrardan. Evet, bu şekilde konu özetleri de var. Gayet güzel. Onun dışında bir tane daha kargom geldi. Size onu da göstermek istiyorum. Bu benim geometri kitabım. Hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu geometri kitabım. Geometriyi çalışmayı düşünüyorum. O yüzden kendime bir tane geometri kitabı almam gerekiyor. Ve ben de Kenan Kara Hoca'yı tercih ettim. Çünkü çok güzel anlatıyor. Ve hem K P S S içinde dahil olduğu için bu kitabını çözmek gayet yeterli olacağını düşündüm. Bunu aldım.
İçi de gayet güzel. Gayet beğendim. Buradan ilerleteceğim. Bugün belki çalışmaya başlarım geometride. Eğer vaktimi yetirebilirsem. Onun dışında bir tane de paragraf ve problem kitabı aldım. Hmm, bunun da içeriğine bakalım. Bundan direkt şey neydi, son yedi yılın çıkmış soruları var. Yani benim için de değişiklik falan olur diye bakış açımı geliştirir diye aldım. Problemleri belki tutmasa bile paragrafları gayet yeterli. Bunu direkt rutin olarak kullanırım diye düşündüm.
Evet arkadaşlar selam. Bugün yirmi üç Ağustos Cumartesi. Bunlar benim bugün yaptıklarım. Şimdi tek tek de kitaplardan göstereceğim. Şöyle paragraf çözdüm. Sonra bu kitabın bir de aynı şekilde problemini çözdüm. Ondan sonra buna başladım. Bu zaten bugün gelmişti. Kargo açılımını göstermiştim. Bundan da şöyle doğru açıları çözdüm. Bir şekilde. Onun dışında bugün fonksiyonları çalıştım. Onların konu anlatımını dinledim. Sorularını çözdüm ve analizini yaptım. Ve bir de modern aritmatiğin konularını dinledim. Sorularını çözdüm ve analiz yaptım. Evet, bu şekilde dört tane videoyu izledim. Yarın da kümelerden devam edeceğim. Yine aynı şekilde dinleyip sorusunu çözüp analiz yapacağım. Onun dışında bugün çalışma saatime bakacak olursak böyle üç saat kırk üç dakika çalıştım. Bence gayet ideal bir süre. Bu şekildeydi bugün. Yarın görüşmek üzere.